Senin platizma ne durumda? Gel, ben sana bir test vereceğim. O testini yaptıktan sonra sen şunu anlarsın. Platizma iki yana ayırmaya başladı mı, başlamadı. Şurada resim bırakıyorum. Yaş aldıkça platizma bu hale gelebilir. Bu hale gelmemek için önce bu test yapıyoruz, sonra da pratikleri ediyoruz. Gösteriyorum. Dilini damağını doğru yerleştiriyoruz. Yani vakumluyoruz yukarı doğru ve bütün dikkati çene altında. Eğer çene altında pürüzsüz doku doğru düzgün şöyle yerleştirmiş, harika, bir şey sorunu yok. Eğer dilini çektin yukarı, burada şöyle bir çizgi oluşmuş, deri toplamış, şu aşağıya biraz da inmiş. Demek ki platizma yavaş yavaş iki yana ayırmaya başladı ve hemen dikkat etmesine gerekiyor. Unutmayın, sadece boyun üzerinde değil, göz kafesini de dekolte ve bütün ön tarafta fasyal zinciri esnemesini, rahatlamasını da önemli ve gerekiyor. Öpüyorum.